Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arefe günü ve herkesin Arefe günü mübarek olsun diyerekten videomuza başlıyoruz. Allah'tan mağfiretin istendiği bu günlerde hepimizin affa mazhar olması dileğiyle ve tüm cezaevinde olan sevdiklerimizle inşallah hep birlikte olmanın temennisini ederekten dualarımızı bu malum Arefe gününde esirgemeyelim arkadaşlar. Bayramda mahkum olmak, mahkum yakınları olmak ne demektir? Bunun zorluğunu pek çok kişi biliyor. Buna videomuza değineceğiz. Cumhurbaşkanı af müjdesi verecek mi? Bugün bir takım konuşmalar yapacak ve peş peşe müjdeler gelecek. Bizlerle ilgili af konusu var mı göreceğiz. Binlerce vatandaşın büyük bir merakla beklediği mahkumlara af ile ilgili son dakika açıklaması geldi arkadaşlar. Gelen açıklamada seçim öncesi genel af çıkabileceği iddia edildi. Son dakika olarak gelişmenin detaylarında bu videomuzda tek tek ele alacağız. Kanalımızda arkadaşlar lütfen videoma başlamadan önce abone olursanız, birlik ve beraberliğinizi göstererekten yorum ve beğenilerinizi yaparsanız, desteklerinizi esirgemezseniz sesimizi daha fazla herkese duyururuz. O yüzden abone olmadan geçmeyelim. Ve arkadaşlar yine bize istediğiniz soruları Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından da bizlere ulaşaraktan tamamen ücretsiz olarak sorabilirsiniz. Bizler sizlere elimizden gelen her türlü imkanı tamamen ücretsiz olarak yapacağız. Sadece Allah razı olsun demeniz bizlere yeterdir. Şimdi videomuza geçelim ve tek tek detayları hep birlikte bir göz atalım arkadaşlar. Arkadaşlar yarın biliyorsunuz Ramazan bayramı ve gerçekten cezaevindeki mahkumlar için bayramlar ayrı bir hüzün, bayramlar daha da ayrı bir sıkıntılı geçiyor. Çünkü insanlar sevdikleriyle beraber olmak istiyor. Mahkum yakınları da biliyorsunuz bayramlardan dolayı açık görüşler var. Birkaç gün önceden başladı ve bu açık görüşlere gidip geldikten sonra aileler de gerçekten alıştım derken o hüznü, o sıkıntıyı bugünlerde, bu bayramlarda, mübarek günlerde daha da çok arıyorlar. Maalesef sevdiklerimizle bu bayramda birlikte olamadık. Umarım önümüzdeki Kurban Bayramı'nda sevdiklerimizle birlikte oluruz ve şu artık seçmenler olaraktan güzel şekilde oylarımızı kullanırız. Ona göre de ne yapmaları gerektiklerini onlara sandıkta belirtiriz ve birlik ve beraberliğimizin gücünü de gösteririz diyoruz. İnşallah siyasetçiler de bizlere verdiği sözleri yerine getirirler ve diğer bayramda en azından bir çifte bayram yaşarız diye düşünüyoruz arkadaşlar.
Yine bir diğer konu, Cumhurbaşkanı bugün bir açıklama yapacak ve peş peşe müjdeleri vereceği söyleniyor. Bizler de bakacağız mahkumlarla ilgili ne tür müjdeler var, neler yok, bunları bir göz atmaya çalışacağız. Yine arkadaşlar biliyorsunuz 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimlerine sayılı günler kala iktidar bekleme korkusuyla yüzleşiyor ve peş peşe müjde açıklamaları yapıyor arkadaşlar. Yani iktidar artık kaybedebilirim. Yani baş başa gidiyor pek çok yarış. Onun için AK Parti'ye yakınıyla bilinen yandaş gazeteci Cem Küçük de bir televizyon programında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın genel af çıkarabileceğini ve bu konularla ilgili müjdeler vereceğini söyledi. Ama bizim beklentimiz genel af niteliğinde değildir bence. Doğrudur. Çünkü gerçekten iktidar seçimi kaybetme korkusuyla yüzleşiyor ve bu mahkumların da ne kadar büyük şekilde oy potansiyele sahip olduğunu ve gücü de kendisi fark etmiş durumda. Bizde de bu birlik ve beraberliğimizi kullandığımız takdirde bunları da arkadaşlar görecekler ve kaybetmemek için istemeyerek de olsa bir mahkumlar arkadaşlar infaz düzenlemesi, şartlı tahliyeler, bir takım indirimler yaparaktan bizim diğer bayramda, Kurban Bayramı'nda inşallah sevdiklerimize beraber olmamızı da birlik ve beraberliğimiz içinde yaparsak bunu başarabileceğiz diyoruz arkadaşlar. Bugünkü akşamki konuyla ilgili yine yarın bir video değerlendirmesi yapacağız. Ona göre de artık yavaş yavaş seçim hazırlıklarında da nasıl davranmamız gerektiğini, neler yapmamız gerektiğini hep birlikte birlik ve beraberlik içinde nasıl hareket edersek kazanabiliriz gibi videolarda konulara değinmeye çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz yarın bayram. Bizler de bayram boyunca yine sevdiklerimiz yanında olacağız. Sevdiklerimizi kutlamaya çalışacağız. Yani düşünüyorum, ben de bir bayram boyunca, yani iki bayramı cezaevinde geçirdim. Ve gerçekten orada bir burukluk, ayrı bir özlem, ayrı bir aile hasreti. Dışarıda özgürce gezmek, sevdiklerinizin yanına gidebilmek, onlarla görüşmek, onlarla konuşmak her biri ayrı oluyor arkadaşlar. Orada insan daha da bir içine kapanıyor. Bazı kişilerin oradan çıktığını gördüğü zaman ya neden bazılarının adamları var çıkabiliyor, bizim neden adamımız yok biz çıkamıyoruz veyahut da biz nerede yanlışlar yapıyoruz gibi pek çok konulara düşünebiliyoruz. Orada insanların o kadar zamanı var ki akla gelmedik şeyleri bile düşünebiliyor. Ama onun dışında dışarıdaki aile yine öyle bir bayramı buruk şekilde geçiriyor maalesef. Çünkü evin bireyi, evin babası veyahut da evin neşe kaynağı o evde yok. Yani bayram olsa ne olur, olmasa ne olur diye düşünüyoruz. Baktığımız zaman Para yok, mutluluk yok. Zaten düşenin dostu da olmuyor arkadaşlar. Hele o cezaevine girmişseniz, düşmüşseniz tamamen unutuluyorsunuz. O kapınız her gün çalınan kapınız artık hiç kimse kapıyı çalmayı bırak, evin önünden bile kimse geçmiyor. Çünkü belki beni görür de bir şey ister diye insanlar daha da uzaklaşıyor. O yüzden ben bir Hataylı olarak İskenderun'da yaşıyorum. Ciddi ciddi söylüyorum. Hatay'da tüm mahkum ve yakınlarına hiçbir karşılık beklemeden sadece Allah razı olsun demesi yetiyor bana. Biz elimizden geldiğince para yardım yapmıyoruz arkadaşlar. Kimseden para da talep etmiyoruz. Kimseden para da almıyoruz. Sadece elimizden geldiğince gıda ve giyim konusunda gücümüz neye yeterse o şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü hayat boş, hayat kısa. Yarın kime ne olabileceği, yarın insanların neler bekleyeceği hiçbir konuda kimse bilemez arkadaşlar. Mesela bak biz Hataylı olarak depremi yaşadık. Gözümüzün önünde insanlar çığlıklar atıyorlardı, yardım çığlıkları atıyorlardı, yardım istiyorlardı. Daha düne kadar çok zengin olanlar, her şey olanlar, evler, arabalar olanlar her şeyini kaybetti. Daha da sıfıra sıfır oldu herkes. Yani yarın insanlar neler bekliyor o yüzden bilemeyiz. Bu yüzden arkadaşlar her şekilde insanlara yardımcı olmamız lazım. Ve birlik beraberlik içinde olmamız lazım. Tamam, bazı hataları insanlar yapıyor olabilir. Bazı hataları tam çeksinler, doğrudur. Ama yaptığı hatadan pişman da olanlar var. Bunları en azından kazanmamız lazım. O aileleri kurtarmamız lazım. Onun için hep beraber birlik ve beraberlik içinde bazı konularda odaklanmamız lazım. Birbirimize yardım edebilmemiz lazım. O kadar güçlüyüz ki, o kadar kalabalığız ki. Türkiye'nin her yerinde mahkum yakınları var, mahkumlar var. Düşünsene, bir yerde bir işe ihtiyacın olduğu zaman oradaki mahkum ailesi veya mahkum sana yardım edebilse ne mutlu değil mi? Gerçekten bizim sırtımız o zaman yere gelmez ve bizi o zaman da kimse yıkamaz. Ama biz neden bu kadar güçsüzüz? Neden bu kadar yıllarca, 20 küsür yıldır, yani çeyrek asıldır, neden affı getirtemedik? Çünkü birlik ve beraberliğimiz olmadığı için, birbirimizi tutmadığımız için, birbirimize kenetlenmediğimiz için bunların hepsi oldu. EYT'ler vardı arkadaşlar. Bizim kadar sayıları bile yok. Ama adamlar çıktı. Birlik ve beraberliklerini gösterdiler. Baktığım zaman yürüyüş yaptılar, mitingler düzenlediler, konuşmalar yaptılar, her şeyler yaptılar. Ama ne oldu? Birlik ve beraberlik içinde kalabalık olarak görüştüler. Her yerde seslerini duyurdular. Basın da bunlara destek verdi. Ama bizde ne basın destek veriyor ne birlik ve beraberliğimiz var. Biz bunu defalarca videomuzu anlatıyoruz ve defalarca da anlatmaya devam edeceğiz. İnsanlar diyor ki hep aynı şeyleri söylüyorsun. Arkadaşlar biz birlik beraberlik içinde olmamız lazım. Bunu 100 defa da söylememiz gerekirse söyleyeceğiz. Ama lütfen bizi de artık kendinize küstürmeyin. Bizi de kendinize karşı koydurmayın. Orada yaşadık, orayı gördük, elimizden gelen imkanlar yapıyoruz ve sizden de destekler bekliyoruz.
Bu destekler sizlerden para istemiyoruz. Sizlerden herhangi bir şey yapın, şunu yapın, bunu yapın, buraya gelin, buraya gidin demiyoruz. Birlik ve beraberlik içinde olmamız gerektiğini söylüyoruz. Düşenin dostu olmaz diyoruz ya. Biz kendi kendimize dost olalım diye söylüyoruz bunu. Video çekiyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar kanalımızı beğenin, abone olun. Yani yorum yapın. Bunu dediğimiz zaman videolarımız yukarı çıkacak. Yani biz sesimizi herkese duyuracağız. Oradan birkaç kişi çıkıyor ya bunu para için yapın diyor. Arkadaşlar benim diğer eski videolarıma bakın. Onlardan izlenmelerim de benim fazla. Zaten yine o videolarda yine çekmeye de devam ediyorum. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Keşke af gelse, herkes özgür seviyelerine, sevdiklerine kavuşsa. Biz bu af konusuyla ilgili video çekmesek. Çekecek çok video var arkadaşlar. Çok konular var. İnanın çok konular var. Çekeriz yani. Bunlardan daha fazla dikkat çekecek şeyler var. Biz deprem bölgesindeydik. Ben de öyle kamera görüntüler, öyle videolar var ki ben bunları yayınlasam milyonlarca kez izlenirdi. Biz izlenme derdinde değiliz arkadaşlar. Biz birbirimize birlik olma derdindeyiz. Yaparsınız yapmazsınız onlar sizlerin bileceği bir şey. Yarın bir gün biz de olmayız yanınızda. Artık herkes kendi kendine ne yapar bilmiyorum. Yarın bayram, birlik ve beraberlik olma günü. Şimdiden bayramımız herkesin mübarek olsun diyoruz. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin.